Hazreti Ömer'in bir adeti var. Gece insanları teftiş etmeyi sever. Yani insanların bir sıkıntısı var mı, bir eksiği var mı, açlar mı, toklar mı? Böyle gezerdi geceleri. Herkes uyurken Hazreti Ömer gezerdi. Bir gün bir duvarın arkasından bahçede kadın sesi, haram içki sesleri gelen bir sese kulak verir. Tam bundan emin olunca hemen kapının üzerinden atlama suretiyle adamı yakalar. Yakaladıktan sonra gerçekten dediği gibi çıkar. Bir kadın haram bir tabiri caizse ortamın içerisinde adam elinde içki, şarkı söyleyerek orada haram bir ortamda bulunuyor. Tabi Hazreti Ömer hemen ona şunu söylüyor. Ey Allah'ın düşmanı, sen Ömer'in yaşadığı bir yerde günah işleyeceksin ve Allah seni açığa çıkarmayacak mı? <laughs> Adam vallahi doğru söyledin ey Ömer. Allah beni açığa çıkardı. Ama ben bir günah işledim, sen üç günah işledin dedi diyor. Nasıl dedi? Allah Kur'an-ı Kerim'de tecessüs etmeyin dedi. Sen tecessüs ettin, casusluk yaptın, günah araştırdın. Bu şekilde birinci günaha girdin diyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de evlerinize kapılardan girin emri var. Sen kapının dışında kapının üzerinden atladın, girdin. İkinci bir günaha düştün. Üçüncü olarak bir eve girdiğiniz takdirde Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz insanlara selam verin diyor. Sen selam vermeden direkt daldın diyor. Üç günah işledim, ben bir günah işledim ey Ömer diyor. Ömer diyor ki sen doğru söyledin, Ömer yalındı diyor. Beni affet, hakkını da helal et bana deyince hakkımı helal ediyorum sana dedi. Sonra dedi ki Ömer bir daha böyle bir hata yapmayacağım dedi. Allah'a yemin ederim dedi. Adam da dedi ki ben de bir daha bu günaha düşmeyeceğim dedi. Ama burada gerçekten bir mesaj var ki ne olursa olsun velev ki kulakların da duysa arkadaşlar bir tecessüs etme. Günah araştırma arkadaşlar Cenab-ı Allah'ın kabul ettiği, İslam'ın razı olduğu bir mesele, razı olduğu bir görüş, bir adım değil.